Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Ben de Bilgin. Sizlerle birlikte Oyun Manyakları kanalında Agario oynuyoruz. Hemen başlayalım. Agario diyorum işte. Karıştırdım pardon. Arkadaşlar Agario diyorum işte, yanlış karıştırdım bir an. Agario diyorum. Agario değil lan bu. Bu 3 2 3. Burayı çok seviyorum arkadaşlar. Buraya çok dikkatli bakın. Allah! Görünüyor böyle bir gıcıklığı var. Hatta şöyle dolaşıp da gelebiliyorsunuz böyle. Oraları böyle dolaşabiliyorsunuz. Çok güzel bir özelliği var onun da. Böyle bir özelliği var. Cezanı. 63 tala. Adam üstten gidiyorsa şik edecek. Adam bayağı bir yenmiş. Bir kantrilyon yenmiş biçti. Adam taktiğini bulmuş oğlum. Allah cezanı. Ay ay kafam. Burada yenilmek yok. Bir de yenilmeyi kabul et lan. Abi olduğu yerde takla atan ilk insan ben miyim ya? Olduğu yerde motosikletle ilk takla atan ben miyim? Bir söyleyin ya. Şimdi git git. Bas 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 bas. Tek tek tek. Takla atarım da atamam şu an. Allah şükür adam. Ay çüküm gitti. Ay adamın çükü gitti. Tak, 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 tak. Adam uçuyor, uçamaz. Bu adam zor abi. Bundan çık ya. Bu adamın amına koyayım. Rewind var. Rewind yapabiliriz. Ben adamı da rewind'e koyarım. Seçmek. Birden başla. Allah belanızı. Bir de karanlıkta ya. Abi karanlıkta çok kötü. Evet, kutuya çarptım. Ay! Adam bana koydu ya. Bak şimdi adama nasıl şekil yaparız. Sayılır. Tut tut tut. Tut tut tut. Ha tamam, şimdi anladım. Tamam okey abi. Abi taktiği anladım. Tık tık tık.
Giderken hop. Böyle tamam. Basit. Allah! O sıyırdı. Sıyırdı. Sekte. Allah cezanı belanı amına. Abi arabanın arasında sıkıştım. Devam et. Hayır abi adam son engele geldim. Hayır. Ya. Çık oğlum çık. Adamın da amına. Yalnız oynamayacağım, özelleştireceğim. Halim yetmez ki. Motorcu. Motorcu şu kask yakışır mı lan? Yakışır, bunu da satın al. Motoya da biraz alalım motoya. Jumper. Jumper. Jumper güzelmiş. Zıplayan orospular. <laughs> Zıplayan orospular. Allah senin be. Eldivene bakalım, eldiven güzel gibi duruyor. Bu ne oğlum ya? Bu ne yani? He ben şimdi bunu alayım değil mi? Nah. Zaten alamam. Aa, alırım. Şuna bak var ya, çok isterim. Çok havalı duruyor. Abi Noel Baba şapkası ne lan? En az 60 açmak için en az 60 karşılama kazan. Ah yaparım. Pardon da. 5 puan ne lan? Evet arkadaşlar birazcık kısa tutacağım çünkü ilk defa facecam yapıyorum. Güzel diye. Her arkadaşlar benim teşekkürler. İyi günler. Abone olmayı unutmayın. Hemen başlayalım.